Yeni videoma hoş geldiniz. Şu an size hangi saatten, hangi günden bildiriyorum inanamayacaksınız. Şöyle bir durum oldu. Ee, ben dün diyorum çünkü yani size çektiğim videodan sonraki gün hemen yattım uyudum. Ee, videoyu çektim sonra da uyudum. Ama e, eşim geldi ve dedi ki şimdi mi çıksak? Saat şu anda bir, bire beş var ve biz çıkıyoruz. Yani aslında şu şekilde o iyi olmadı. Ee, Aras uyanacak muhtemelen Konya civarlarında. Ve orada durur mu? Nasıl yani sıkıntılar çıkar hiç bilmiyorum. Olsun. Yani bir şey işe kalkıştık, inşallah sonu güzel olur. Ee, bir gün daha kazanabilmek için erkenden çıkalım dedik. Ben bütün evi toparladım. Buzdolabına ne var ne yok hallettim. Hemen kendimize bir sandviç yaptım. Eşim kahve yaptı. İşte dolapta kalanları falan ayarladık. Arkadaşımıza anahtar bıraktık. Ne olur ne olmaz bir sıkıntı çıkarsa evde diye. Ee, yine aynı şekilde şu anda eşim suları falan kapatıyor. Bir problem olmasın. Öyle işte bizdeki durumlar bu şekilde şimdi. Hızlıca evi bir gezdireceğim. Sonra Aras'ı giydireceğim ve sonra artık evden çıkacağız. Klimacılar gelirse diye burayı ayarladık. Çünkü klimanın motoru buradan geçmede zorlanıyor. Yine arkadaşımız başlarında duracak. <coughs> Yine işte klimacılar gelirse biz olmadığımızda arkadaşımız sağ olsun yardım edecek. Hı? Saat beş oldu. Ben iki saat kadar uyudum. Şimdi yine oturdum. Aras uyuyor. Arada bir kıpırdanıyor. Tam rahat mı değil mi çok emin olamadım. Ben de onun yanında biraz yattım. Şimdi Adana'ya varmadık daha. Gidiyoruz. Yaklaştık.
Daha yatsın aslında iyi olurdu Aras'cığım ama.
Uyusan güzel olur.
Ama
Uykunu alamazsın. Daha saat altı.
var.
Aslan kutusu var gördün mü?
O
Onu kilitlemişler şimdi. Kapısı bir açılsa ne yaparız ki ya?
Hayır, işte ama bu şişayeti yazıyor.
Kediye mama verdik. Allah nasıl yiyor. Çok acıkmış. Rüzgar esiyor oğlum, hadi.
Baba.
Burada belki kedi de yatmıştır anneciğim. Çıkma öyle yerlere.
Evet, evet.
Evet.
Aa baba.
Kilitledim.
Duvar da var. Evet.
Ne o Aras?
Koltuklar var.
Hadi gez bakalım biraz.
Koltuklar.
Nasıl çiğniyorsun? Aras seni yerim ya. Dışarı çıkıyor ama senin sakızın hep. Heh, heh. Heh, arka dişlerinle. Şeker yiyeceğine bunu ye oğlum. Çiğne çiğne. Saat on bire on var. Bizim yolculuğumuzun onuncu saati.
Ya
Eşim çok yoruldu ama e, ben sürerim diyor. Çünkü Aras uyandı.
baba bana işte yaşı. Baba.
Babam bardaktan içsin, sen ondan iç. Olur mu?
Onu ama parça yarışı bir yarışı babaları.
Çok yorucu, çok uykusuzuz ikimiz de.
Baba hayır baba varsa
Aras da saat altı buçukta kalktı. Tamam. Aydınlık olunca hava altı buçukta uyandı Aras da. Sabahtan bir ablam aradı. Birkaç kere açmadım. Kayınvalidem aradı, görüntülü açmadım. Yani sürprizimizi anlayacaklar mı bilmiyorum tabii ki ama inşallah anlamazlar. Şimdi bir yemek yemeye geldik.
Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra iki saatlik daha yolumuz var. Bıçakla uğraşma ya.
Bak.
Neyi görüyorsun?
Yok şey ay içinde kaçtı ay.
Afyon geldik.
Ya bu.
Evet oğlum.
Ya var orada.
Saat on iki buçuk.
Yanar da.
Aa, bizim Migros burası Aras.
Hatırladın mı burayı Aras? Bak karşıya.
Bir şey evimizde ha.
Bak Aras, senin kırtasiyen burada. Gel bak. Şurada hatırladın mı? Kırtasiyen var.
Aşağı.
Bak bak ileride. Sonra kırtasiye mi Aras? Hatırladın mı? Şuradan alıyorduk sana kırtasiyeleri.
Ee,
Afyon'dayız, benzinlikteyiz şimdi. Ay Allah'ım. Bakın evim şuranın arkası. Şu taşların arkasında bizim evler. Ay Allah'ım Aras.
aa, bakayım bakayım.
Bak. Bak şuradan göstereyim bak. Şu taşın arkası bizim ev. Allah'ım Aras. Saat bir buçuk. Kütahya'ya geldik sevgiler. Bir kestirmişim bir yarım saat gitti.
Çağırıyor.
Çok kötü.
Abone olsun her.
Afyon'dayken bir benzinlik şöyle bir bayağı duygulandım, ağlamaklı oldum. Kader nasip. Şimdi bir an önce varalım artık, dinlenmek istiyorum. Yapma. Saat iki çeyrek geçiyor. Biz saat bir buçuk gibi geldik. Arabadan eşyaları indirdik. Böyle işte hemen elimizdeki poşetlerin içini falan hemen boşalttım. Şimdi artık dinlenmeye geçiyoruz eşimle. Aras'a babaannesiyle dedesi bakacaklar. Biz de o arada dinleneceğiz. Bizdeki durumlar böyle. Tekrardan görüşürüz. Çekil anneciğim. Sıfıra basmamışsın ki. Bas sıfıra. Saat beş oldu.
Anne niye böyle oluyor az önce?
Biz şimdi anneme gidiyoruz. Oradan annemi alıp ablama geçeceğiz. Anneanneme gitmek istiyorum dedi. Ablamı da aradım. Asel'i de görsün diye. Öyle ikisini de beraber görsünler.
Anne biliyorsun nerede nerede tavuk var biliyor musun?
Bir iki saatliğine oraya gideceğiz. Yani çok aslında yorgunum hala ama yine de dayanamadım öyle söyleyince.
Anne nerede tavuk var biliyor musun?
Şimdi gidelim de.
Nerede tavuk var biliyor musun?
Evet, kamera var orada.
Evet, çünkü ışıklar niye?
Gidiyoruz şimdi.
Işıklar niye şimdi yapılır?
Dikkat et. Burası soğuk o yüzden.
Ama ışıklar da orada.
Gel. Kemerini takacağız, gel.
Ama ışıklar da hiç tavukta.
Hadi. Kork anneciğim.
Ne?
Hırsızlar kötü insanlardır.
Ne uçuyorsun?
Bin hadi bin, öne otur. Kemerini takarız.
Aşağı uçuyor bu.
Sarılın bakalım. Özlediniz mi?
Özledim.
Asel biz geldik.
Evet, çok özledim.
Çok mu özledin? Biz de seni çok özledik. Hadi geç bakalım.
Evet. Hadi bak.
Teyzeciğim.
Evet, burada.
Evet.
Sen babaannemin ondan nasıl? Anne bak, Asel ne var?
Ay evet, kaplanı var, çok güzel.
Burada o o tutusu var.
Göster bana be.
Benim oğlum. Nasıl yiyor kız? Nasıl yapıyor Feyza?
<laughs> Baba bak.
Ağzı <laughs>
Baba bak. Ha, elin batmasın diye mi öyle yiyorsun? Evet, bir günün daha sonuna geldik. Birazcık sesim e, kötü. Ama e, elma bir elma kabuğu e, kaynattık. İçine de tarçın koyduk. Ondan içtim. O birazcık iyi geldi gibi. Çok da böyle oyalanmadan uyuyacağım. Ki boğazım daha kötü olmasın diye. İlaçları düzenli içiyorum ama hala çok da iyi değilim yani. Artık veda edelim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Biraz yolculuk, biraz yorgunluk. Ee, inşallah önümüzdeki günlerde yine videolar çekmeye devam edeceğim. Tekrardan görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.